Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar video çekmeye karar verdik. Ne olsun diye konu başlığımız bugün satranç oynuyoruz. Atahan ufak tefek hamleler yapmayı öğrenmiş. Bugün de onları size göstereceğiz.
Burger.
Tam beyazlarsın. İlk hamleyi sen yapıyorsun.
Burger.
Açılış sende. Ne yaptın şu anda?
Ee, piyano ne çektim?
Bir adım çıktın. İki mi?
Yani iki adım çıkacağım.
E tamam. İki adımda ben sana karşılık verdim.
Bunu da iki çıkacağım. Ama sen yersin.
E tamam o zaman ona göre. Sen de ben ama o zaman vezirle yerdin.
Vezirden nasıl yiyeyim? Ama o zaman ben kendimi riske atardım.
Öyle mi?
Bunu
Onu mu?
Yok, bur Yok burada değil.
Orada mısın? Tamam, ben de atı çıkardım.
Atlayın. Sen yiyebilir misin? Dur bir. Buraya gidiyor mu?
Tamam ama şu an seni yiyeceğim bir taşın yok karşılığında.
Gidiyor. Yiyeceksin bak böyle yersin.
Ama tamam, buraya gelebiliyorum. Buraya gelemem. Bak L şöyle.
Tamam dur.
Anladın mı? O kadar fazla gidemiyor.
Sona kadar çek.
Tamam.
Satranç sona kadar.
Şu an hamle sırası bende değil mi?
Ya doğru. Burada mıydı?
Evet, oradaydın.
Al. Al. Bendeydi dur.
Oraya mı getirdin?
Hı hı.
Tamam. Ben seni yiyorum Ata.
Biliyorum.
Çaprazıma geldin, yedin. Ne yapabilirim?
<laughs>
Sıra sende.
Koyarsam yine yiyeceğim. Hmm.
Tamam. Ben diğer atımı çıkardım.
Hmm, bunu yiyeceksin duyduğuma göre.
Duyduğuna göre mi, gördüğüne göre mi?
Gördün mü?
Oraya mı geldin? Evet. Oraya geldiysen kaçmak gerek. Kaçtık.
Böyle.
Kaçtık.
Neyimi yemeyi hayal ediyorsun?
Oraya mı geldin Ata?
Ben bunu çıkaracağım çünkü.
Tamam, ben mesela şu piyonu kurtaramadın ve yedim.
Böyle geçeyim.
Çaprazdan geliyorsun, geliyorsun, geliyorsun.
Buradaydım.
Yerine koy.
Buradaydım.
Hayır, yanlış koydun. Hah. Evet. Evet. Tamam, kaleye oraya geldin. Demek ki bir hamlem var. Hamleni gösterebilir misin bana?
Ben göstermeyeyim.
Kale. E tamam, gösterme. O zaman sıra bende değil mi?
Hı hı.
Tamam, ben de şöyle filmi çıkardım buraya. Filmi yemeyi mi planlıyorsun?
Hı hı.
Ama tamam, o boş bir hamle. Çünkü zaten bunu da destekleyeceğim onu ben.
Yersen şuradaki piyonla yerim seni.
Ya o zaman e, fazla bir şey kaybetmek istemiyorum.
E zaten kale gittiyse oyun bitti demek Atahan neredeyse.
Yok buraya çek.
Aa, zaten kale buradayken ben atla yiyebilirdim seni. Tüh.
Ne oraya.
Kaçırdım fırsat ama şu anda da fille çok güzel yedim.
Gel. Dur.
Fille yedim Atahan. Bak fille.
Ya yani şunu çalmamıştın sen.
Hayır, bende çalma işi yok. Fille yedim Atahan kaleni. Gördün mü?
Gördüm.
E? Ha.
Ben de seninkini yiyeceğim.
Hı. Ama kale her zaman daha önemli biliyorsun değil mi?
Hı. Ya ben...
Ha pardon, şaşırdım. Hmm. O zaman böyle.
Hmm, bir şey planlıyorsun sen değil mi?
E tabii ki Atahan satrançta planlamadan ilerleyemezsin. Ama ben şu an plan yapmıyorum.
Hmm.
Neden biliyor musun? Seni küçük gördüğüm için plan yapma gereği duymuyorum.
Hmm.
Sen zaten bütün taşları bana vereceksin. Ama senin plan yapman lazım. Hmm, oraya geldiğime göre atımı yiyeceksin değil mi?
Aa, sen de oradan vezirimi yersin, vazgeç.
Ha, tamam vereceksin yani bak. Ama karşında bir at alacaksın. O kayıp sayılmaz ki. Şimdi fili verirken atımı yiyeceksin. Bu bir kayıp sayılmaz. Taş değiştirmek olur. Buradasın bak burada. Hı. Ben ama kaçabilirim. Yani atımı vermek istemiyorsam kaçabilirim. Ama kaçmak istemiyorum zaten. Hmm.
Instalar.
Neyse. Rok yaptım ben. Kısa, kısa rok evet.
Rock. Ben de şunu yiyeyim bari.
Eh iyi bari. Ben de piyonumla gördüğün gibi filin yedim. Şu an taş değiştirmiş olduk, tamam mı?
Hı hı.
Yani ata karşılık fil gitti. O pek büyük kayıp sayılmaz. Evet.
Nasıl?
Atan taş oynarken plan yapmalısın. Mesela şu diyelim bu piyonu çekiyorsun ya, şu atı çıkarıyorsun ya.
Ya ben atı hiç oynamadım.
Ha işte oynarken bir plan yapman lazım.
At nasıl oynanıyor?
At öyle gitmez bu arada. Yer, şu an L çizersen nereye gider?
Nasıl?
L harfi yap.
Böyle.
Evet, gördün mü? Ve böylece ben de L ile senin atını yiyebilirim.
Lan nasıl?
Fark etmez zaten, bak atını yedim. Ama sen de beni gördüğün gibi.
Ya biliyorum.
Tamam, çok güzel.
bir, iki, üç, dört, beş.
Şimdi ben Atahan kaleyle şah dedim sana.
beş tane taşınmış. Kaleyle şah.
Evet.
Nasıl şah? Kale nerede ki?
Bak benim kalem burada. Senin de şahın tam karşısında. Sana şu an şah dedim.
Şah dedim sen. Buraya gidebilir miyim?
Bir adım gidebilirsin sadece. Etrafında bir adım ilerleyebilirsin.
Koruyacağım ben.
Hı hı, oraya mı geldin? Tamam. E, o zaman ben de şu buradan vezirimi çaprazdan şu piyanoyu yiyerek piyasaya çıktım.
<laughs> Yine şah dedim bana.
Hadi şimdi sen ne yap? Şu an şah demedim. Çünkü senin şahın beyazda, ben siyahtayım.
Ama beyaza gelsin. Şu an neden yaklaşıyorsun bana?
Yok.
Bence vezirini ortaya çıkarabilirsin. Vezirinle bir adım bu tarafa gelebilirsin. Nereye gidiyorsun? Şu an beyazdasın. Sen nereye gidiyorsun?
Beyazlayım, buraya gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Buraya.
Evet, oraya olabilir. Ama oraya olursa da seni şu kalemle yiyeceğimi biliyorsun değil mi?
Aa.
O zaman şu an şah dursun. Şey, vezir dursun şu anda. Çünkü çok tehlikeli. Ama ben buradan sana fille şah çekiyorum.
Ne? Şah mı?
Evet bak, ikisi de çaprazda ve ikisi de beyazda. Şah oldu şu anda. Şu an şahını çekmezsen
Nasıl yapacağım?
çekmek zorundasın daha doğrusu.
Şahımı nereye çekebilirim?
Nereye çekebilirsin?
Buraya çekersem sen de diyelim.
Oraya çek. O zaten bir tek yer var, orası tamam. Başka yerin yok şu anda. Ha, oraya çektin değil mi?
Şahmat olmaz.
Tamam. Ben şu an buraya çektiğim zaman.
Şah dedim.
Evet, şah dedim kaleyle. Nereye çekebilirsin?
Ee, buraya sen sonra bunu yiyeceksin.
E zaten amaç o Atahan, yemek ama.
Ya <laughs> vezir nasıl koru? Ya bunu koruyacağım da vezir gidecek.
Atahan zaten öyle. Şu an sen şahını çekmek zorundasın. Ve ben de vezirini yemek zorundayım. Ama Atahan böyle.
Ya yemeyeceğim. Başka bir yere çek.
Atahan bak. Bak ben senden.
Ya başka yere çek.
Atahan ama oyunun amacı bu bebeğim.
Ya başka yere çek ya.
E tamam, mızıkçılık yapma diye başka taş oynuyorum.
Başka taş oyna.
Hah, şöyle diyeyim bari.
Şah dedim.
Vezirle, vezirle sana şah dedim. Şimdi taşını çek.
Buraya gideceğim. Sen gelemezsin çünkü.
Oraya gelirim de benim daha farklı planlarım var.
Ya sen siyahtasın. Beyaza nasıl geliyor?
Beyaza gelmem de şuradan ederim Atahan şah derim ama benim seni diğer taşlarla sıkıştırmam lazım. Örnek veriyorum.
Oo, sakın.
Dur. Sakın mı? Hmm, şuraya geldim bebeğim kaleyle. Kalemi mi yedin vezirle?
Hı.
Ama ben de seni yerim.
Vezir mi? Benim vezirim mi?
Evet, senin vezirini yerim benim kalemi yersen. Neyle yerim bir düşünür müsün?
Vezirle.
Hayır, vezir...
Yok.
Neyle yerim? Vezirle yiyemem çünkü onlar aynı hizada değiller. Neyle yiyebilirim?
Ne bileyim ben.
Bir düşün etraf.
Fille.
Evet, fil burada. Fil onun çaprazı. O yüzden kaleye yemeyeceksin değil mi?
Ya niye ben?
Tersten gitmez piyonlar bebeğim. <laughs> Evet. Ama öğreneceksin. Tamam böyle çünkü çok küçüksün daha.
Burada keşke vezir olsaydı ya şu.
Evet. Ne yapacaksın şimdi? Bayağı bir kötü konumdasın. Ne yapacaksın?
Ne yapacağım mı?
Düşün Atahan, düşün. Ve ileride biliyorsun bunu süre, süreyle oynuyorlar.
Kafayı yor. Kafayı yor.
Evet, yor kafanı.
Ne oyunu yapmak istiyorsun?
Hiçbir şey.
Benim bir tek hamlem kaldı biliyorsun. Bir tek hamlede seni şahmat ediyorum Atahan.
Ya keşke tersten yiyebilseydi ya.
Evet Atahan, şu an zaten bir hamle sonra seni oyunu bitiriyorum.
Hmm. Hmm. Yapar mıyım?
Neyi yapar mısın?
Yok, yapmayacağım.
Zaten dedim ya fille yerim ben diye. Şuradaki fille seni yerim.
Ya buradan da yiyebilirim. Ana doğru.
Öyle yerim.
Keşke kale burada olsaydı, şurada olsaydı da.
Atahan ihtimalle yani o oradan çıkmasına imkan yok. Sen sadece hamleni gerçekleştir. Ne yapacaksın?
Ya veziri yani ben kararsız kaldım. Hangi taşta oynarsam? Galiba öyle.
Atahan işte bak oyunu bitirdim şu anda bebeğim. Bak şu an vezir orada ve oyun bitti.
Yok anne, ben vazgeçtim.
Neden vazgeçtin?
Vazgeçtim.
Atahan ama normal gerçek.
Yok, vazgeçtim.
E tamam, ne oynayacaksın?
Vezir kaybedeceğim ben. Mecbur.
Öyle mi? Peki. Veziri kaybettiysen mesele yok.
Hayat çok zor ya.
Oraya mı çektin? Ben şu kaleyi çıkardım buraya.
Ne yapacaksın? Ne hayal ediyorsun?
Kaleyi ileri götürmek istiyorum. Atahan bu kale buradan çıkınca sana daha yakın oluyorum.
Hadi.
Atahan nereye atladı?
Nasıl? Buraya.
Hayır, şimdi orada L atlayabiliyorsun ama L şeklinde atlayabilirsin.
Atlayabiliyoruz mu üstünden? De.
Onun L'si neresi? Sağlı sollu art.
Böyle mi?
Orada L mi oluyor o zaman?
Böyle mi?
Hayır bak. Buradasın ya. Şuradan L gelebilirsin buraya. Evet.
Gel.
Oraya gelebilirsin. Evet.
Barındıran matematik sorusu. Ya mat satranç matematik sorusundan bile daha zor.
Öyle mi?
Ya biliyordum.
Hmm.
Piyon kaybedeceğimi.
Ne bileyim. Tamam şöyle yapalım Atan.
Yine mi şah dedim?
Yok demedim.
Lan bunun ne işi var? Hmm. Yo, yersin ki. Yersin ki. Buraya.
Oraya mı geldin?
Hı hı. Yine şah diyeceksin.
Hı hı. Şu fili şuradan bir çıkar, çekelim de önümüz açılsın.
Şah diyeceksin. Niye şah demedin?
Daha diyeceğim hatta yani kalemle birazdan diyeceğim zaten. Şu kaleyle.
Kale kaybedersem oyun biter.
Yani.
Yani bu kaleyi güzel amaçlarda kullanmam lazım.
Evet.
Vezirini yemenin planı.
Hmm, nedir mi?
Hayat çok zor ya. Neyse bari şahtı. Şahtı hadi.
Şöyle şah diyelim evet sana.
Mecbur şahı oynayacağız.
Şah ve mat.
Şahmat.
Ama şöyle şahmat değil tam olarak.
Bitti.
Kalemi yiyebilirsin mesela.
Kalem.
Hı hı, kalemi kaleyle yiyebilirsin. Evet şu anda ben yapma şah. Hatta sevmiyorum öyle hareketler.
Ters takla atladı.
Ama ben sevmiyorum öyle. Zarar veremezsin benim eşyalarıma. Lütfen.
Bekle.
Hı.
He.
Tamam şah dedim. Şahını çek.
Şah dedim.
Evet.
Bıgam bıgam.
Hı.
Yine mi şah dedim?
Şöyle fili çektim oraya.
Şah dedim.
Demedim Atahan.
Ya demedim.
Fili çektim sadece.
Kalemi yemem lazım. Kalem nerede ki?
Kalem yedin ya az önce.
Kalem bitti mi ki?
Hı hı.
E, oyun bitmiş o zaman.
Atan oyun niye bitsin Atan? Köşeye sıkıştırırsan kaçacak yerin kalmazsan oyun biter. Ama şu an zaten senin de taşın var, benim de taşım var. Hamle yap Atan, düşünmüyorsun.
Ne hamlesi?
Atın var, filin var, oynayabilirsin.
Allah belanı versin. Hı. Vezirim nerede benim?
Atan vezirini yedim ben.
He. Ya anlayamadım. Şimdi neyi çeksem bir şey şah diyeceksin yani sen.
Atan bu oyunu daha iyi oynamak istiyor musun?
Hı.
Tabletine bu oyunu indireceksin.
Ya oyun indirsem o süreli.
Hayır aşkım, o online demiyorum.
Yok, yer.
Bir de var chess var yani bir tane.
Ya var. Onu online işte o.
Hayır, var chess var bir de satranç şeyi savaşı diye.
Biliyorum. Sen indirmeye çalışıyorsun. Senden e-posta e-postayız.
Hayır sen onu indir tabletinde, senin şifre istemiyor. Onu indir oyna.
Hmm. Hangi hamleyi yapacağım?
İşte hamleleri oradan öğrenirsin. Ben de arada binde, binde bir oynarken bu hamleleri öğrenemezsin. Orada ne kadar sıklıkla oynarsan o kadar hamle öğrenirsin.
Arada bir. Arada bir. Şah de. Şah diyemezsin ki.
Dedim buradan şah dedim.
Evet. Galiba bayrağımız mübarek olmak zorunda. Buraya çeksem yer misin?
Çekemezsin ki oradan. Şahmet oldu galiba tamam. Sadece şu yer burası kaldı ama orada da sorun değil.
Anne dur.
İşte şimdi şahmat oldu bebeğim. Değil mi?
Hmm.
<laughs>
Aha. Hmm.
Tersten yenmiyor Atan.
Yetersen yenir.
Bak ne yapacaksın biliyor musun Atan? Şahmatta oyun biter.
Ee, şah da böyle gitsin.
Atan fille yerim ama bak.
Hı.
Şimdi senin fille öyle bir hamle yok aşkım.
Ya hayır yerim daha.
Artık oyun bitti.
Sen de ye şunu.